Bugün biraz zor başladı. Sabahtandır luggage arıyordum şey için. Ee, bu bagajları koymak için locker arıyordum. Luggage store. Şeyde buldum. Central istasyonda varmış. Keşke direkt buraya gelseydim. Saat on ikiyi biraz geçiyor. Bir şeyler yiyorum. Ice tea var burada da. Kruvasan. Buranın kruvasanı çok güzel. seven eleven'dan alıyorum. Çok beğendim. Şimdi bunları yedikten sonra şey gideceğim. Opera binasına. Opera binası var. Çıktım Central istasyondan, güneş var çok kötü. Şimdi şeye gidiyorum. Oslo Opera binası. Gözümü açamıyorum güneşten. Lenslerimi getirdim. Bir de güneş gözlüğü. Keşke taksaydım. Arkamdaki kocaman şeyi de sonunda verdim bir tane locker'a. Buldum yani. Öyle. Oslo Opera binasına gidiyorum şimdi. Etraf böyle. Güneş var. Burada martı çakmaları var. Opera binası da şurada. Çok güneş var ama şöyle opera binası. Güneş vuruyor şu binaya falan. Şimdi burada merdiven var. Yukarı çıkıyor opera binasına. Oraya doğru çıkacağım. Yukarıda da galiba şu ev, şuraya gidiliyor biraz. Meşakkatli ama çıkması. Etrafta şöyle. Çıktım en yukarı. Zordu. Şimdi şuraya doğru çıkacağım. Tepesinde istediğimiz gibi gezebiliyoruz herhalde. Millet geziyor yani. İlk şu tarafa gideceğim, sonra diğer tarafa bakarız. Gerçi aynı yer amına koyayım. Şurada ama kale falan var. Bir arkaya gideyim. Geldim yine güneşe. Güneş daha iyi, elimi falan ısıtıyor. Bir elimde var da eldiven. Ice tea var bir de ama. Diğer elimde telefonu falan tutuyorum, bir şeyler tutuyorum. Eldiven takmadım. Çıplak diğer elim. Düt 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 düt. Çekeceğim şimdi etraf.
Şu an en tepedeyim şu an ve böyle buralar şey falan. Hiç güvenlik önlemi hiçbir şey yok. Çünkü neden? İnsanlara güveniyorlar. Türkiye'de olsa buradan yani günde on kişi intihar ederdi. Burada da belki ediyorlardır. Çok götümden salladım. Ama önlem yok yani. Güneşten fotoğraf çekemiyorum. Gözümü çok fazla alıyor. Bro burada duruyor. Sadece duruyor. Bir tane A V M gibi bir yerdeyim şu an. Öyle. A V M ama giriş pek A V M gibi değil yani. Türkiye'deki A V M'lerin girişleri gibi değil. Geziniyorum, bir de yemek yiyecek bir yer bakacağım. Aslında bir sürü yemek yiyecek yer var da yani böyle sanki hepsi iş görüşmesi ya da ne bileyim böyle birileriyle gelip oturacağın yerler gibi duruyor. Tek başıma oturup yediğimde garip kaçacak bir yer olmasa çok daha iyi olur. Öyle. Yürüyorum şu an, mal gibi yürüyorum. Aslında mal gibi yürümüyorum, öyle işte gezmece. Çünkü işte bu gece de buradayım. Yarın sabah uçağım var. Gezebileceğim neredeyse her yeri de gezdim yani. Kalmadı bir yer. Daha nereye gideceğim yani? Ben şu an nereye? Aa, buradan şeye yol var lan. Aa, metroların içinde bir yermiş burası ya da sanırım şeyin içinde. Bu Oslo Centrum'un oradaki ismini unuttuğum bağlantı noktası işte, Büyük Gar. Evet, oradayım şu an. Oraya bağlanıyor mu lan yoksa burası ayrı bir yer mi? Ha yok, Mall of Oslo ayrı bir yer işte, bağlanıyor evet. Çok malım ya. Neyse biraz da burada gezelim. Bir kitapçı gibi bir yere girdim A V M'de, böyle bir şey var. Şimdi rastgele bir sayfa açacağım. İşte Evet abi. Beğenmedim. Başka bir sayfa açalım. Ya A V M'de şöyle bir şey var. Rastgele yerlerden bir sürü market fırlıyor ama dümdüz market, seven eleven falan da var. Tam bize de A V M'lerde var da Migros var ya da Carrefour var. İkisinden biri oluyor. Ya eğer Zorlu'da değilseniz. Zorlu'da çünkü üç dört tane var galiba. Ama bir tanesi zenginler için ayrılmış. Ama yani yine de garip böyle. üç adım atıyorum başka bir market. Araya bir sürü şey sıkıştırılmış. Yemek katı yok. Yemekler de rastgele. Öyle. Yemek yemek için internetten bir yer araştırdım. Böyle farklı yemeklerin olduğu yemek pazarı. İnternet dediğim şey ChatGPT. Bu arada kafamdaki şapka evet komik ve kötü duruyor. Ama kulaklarımı kapar diye şunu şöyle bağlamam gerekiyor da şu an hiç bağlamak istemiyorum. Yemek yiyebileceğim bir yer arıyorum. Burada mesela bir yer var. Ama şu an diyor. Öğreniyormuş yani. Belki en kötü buraya gelirim. Çok boş bir cadde. Biraz şeye de, şehir merkezine de hafif uzak yani çok yakın değil. Yani bir iki kilometre uzak ama çok fark ediyor açıkçası. Ama evet sağda solda bir sürü yemek yeri var. Sanırım burası zaten. Yazan yer yani. İçeride bir mekan mı bilmiyorum. Aha burası. Buldum. Kapıyorum. Geyik eti yedim. Otele gidiyorum şimdi. Yine Oslo merkezdeyim. Oğlum burası böyle çok havalı, bir kenara geçeyim de şurayı çekeyim. Evet. Yani görünüş olarak falan bayağı iyi. Bu arada buradaki otobüsler İzmir'dekilerle, ya İzmir dediğime bakma işte İstanbul metrobüs falan bayağı benzer. Hatta Frankfurt Havalimanı'nda aktarma yapmıştım ben buraya gelirken. Bildiğimiz şey vardı. İstanbul'daki bu şeyler var ya, metrobüsler, Mercedes. Aynıları vardı. Birebir aynıları. Havalimanındaki shuttle olarak kullanıyorlardı. Öyle. Şimdi şuradaki A V M'ye girip bir şeyler bakacağım. Sonra otele. Abi şu an saat sabah yedi. Uçağım var, ona gideceğim. Bodo'ya gidiyorum. Oslo'da otelden çıktım. Hafif kar yağıyor şu an. Tabii. Havada karanlık tabii. Öyle gidiyorum işte.
Metro seferlerinin başlamış olması lazım. Yani beş buçukta falan başlıyor gözüküyor. Öyle. Etrafı da çekeceğim. Etraf böyle. Çalışma var burada. Otel bu caddedeydi. Burası biraz daha sentralinden uzak. Şehir merkezinden. Oslo Havalimanı'ndayım. B kapısına gidiyorum Bodo'ya gitmek için. Burada tünel yapmışlar bayağı büyük. Şimdi girdim o tünele. Gidiyorum. Hiç kimsecikler de yok valla.
Cabin crew, please see the
Arkadaşlar tescilli olarak sıçtık. Ee, bıraktığım bagaj gelmedi. Bulurlar bulmazlar onu da bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse çantam yanımda Allah'tan amına koyayım. En kötü buradan bir şeyler alacağım kendime giyecek. Of. There is an information office. Please help me guys. Otobüse bindim bu arada. Çantam yok. Allah'tan her şey bunun içinde. Pasaport falan da bunun içinde. Yoksa sıçmıştık var ya. Öyle. Giysi yarına kadar bu üstümdekileri giyeceğim. Çoraplarım biraz kokacak muhtemelen. Yapacak bir şey yok. Ah, yarın Stockholm'e gittiğimde artık mecburen bir şeyler alacağız. En azından iki günlük falan giyecek bir şey alırım. Bir de belki küçük bir tane çanta çünkü nereye koyacağım yani bunları? Yapacak bir şey yok.
Kahve içmeye geldim şu an. Yerel bir kahve zinciri. Bizim espresso latte'ler gibi bir şey. Çantam yok. Valizim olmadığı için. Allah'tan sırt çantam var yani. Valizim yok daha doğrusu. O da çantaydı da. İçinde işte giysiler falan vardı. Allah'tan bir de giysiler vardı. Pasaporttur, bilgisayardır orada olsa şu an sıçmıştım zaten. Öyle. Kahve bekliyorum. Bodo'daki otele geldim. Bodo'yu biraz gezdim. Çok küçük bir yer zaten. Böyle üç beş adım atınca şey oluyor. Yani şeyim yok. Valizim yok. Yani küçük sırt çantam yanımda ama büyüğü yok. Yapacak bir şey yok. Yani muhtemelen yarına da gelmeyecek zaten. Kendime bir şeyler alacağım. Buradan iç çamaşırı falan alırım. Gezmeye devam. Gör- Buradaki manzara çok mükemmel bu arada ya. Çekeceğim. Evet, odamın manzarası böyle. Şu ana kadar kaldığım en iyi manzaralı oda muhtemelen. Bu odada bu kadar arkadaşlar. Yani şuralar var. Şuralarda bir şeyler var. Bitiyor sonra. Böyle A V M gibi bir şey var şu taraflarda, arkada falan. Oda da böyle. Oda turu. Büyük boy yatak. Televizyon. Ee, burada bir şeyler var. Ve burası da lavabo. Işığı nerede bunun? Ana kartı takmam gerekiyormuş. Neyse öyle işte. Allah. Ee, akşam yedide başlıyor Kuzey Işıkları turu. Saat şu an üç. bir iki saat falan odadayım muhtemelen. Sonra çıkarım belki. Öyle. Saat altı, yediye geliyor. Hem bagajım yok hem de biraz hasta oldum galiba. Hafif başım ağrıyor. Şimdi tura katılacağım kuzey ışıklarını görmek için. Turda altı kişiyiz galiba. Turu düzenleyen kişiyle beraber altı kişi. Öyle. Çok kalabalık bir tur değil. Öyle Mercedes Vito ile götürüyor adam zaten. Hmm. Saat yedide buradaki bir otelin lobisinde buluşacağız. beş on dakikalık mesafede, yürüyüş mesafesi. Şey hakkında da, bagajım hakkında da herhangi bir, yani valiz hakkında bir bilgi gelmedi. Şu an adamlara şey yapmıştım. Missing report yapmıştım. Baktım oradan, bir de işte mesaj yaz kısmı vardı. Bagajı tarif ettim. Bakalım hayırlısı.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Friday, Sex Day. Every day is National Orgasm Day. Are you coming? Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Friday, Sex Day. Every day is National Orgasm Day. Az önceki video için özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Şu an Bodo'da yürüyorum. Tura katılacağım. Ee, hava durumuna göre Oslo'dan sıcak ama gerçekten soğuk. Soğuk kuzey esiyor, gece değil. Rüzgar esiyor bildiğin. Muhtemelen sabah başımı ağrıtan da bu zaten. Başım ağrıyor biraz rüzgarlar yüzünden. Bakalım hayırlısı. Biz de taktık. Gidiyoruz. Bagajım yok, bagajım yok, bagajım yok. Kafayı yiyeceğim. Yarın Stockholm'e geçeceğim. Oradan giyecek bir şeyler almam gerekecek gibi duruyor. Bir de muhafaza etmek için bir şey de almam gerekecek. Hiçbir fikrim yok yani. Bakalım.